Allah görünmez ama her şeyi görür, her yerde hazırdır. Gözle görememen yokluğu değil, yüceliğini gösterir. Çünkü göz sınırlıdır, güneşe bile bakamazken kainatın yaratıcısını nasıl görebilsin? Fakat onun varlığını her şey anlatır. Rüzgarı görmezsin ama eserini hissedersin. Nefesi göremezsin ama yaşarsın. Allah da böyledir. Görünmez ama varlığı her şeyde hissedilir. Kalbin atışında, yaprağın düşüşünde, çocuğun nefesinde, her an onun kudreti işler. Kur'an der ki, o size şah damarınızdan daha yakındır. İnsan bazen nerede Allah diye sorar, oysa her zerrede onun izini taşır. Göz maddeyi görür, iman görünmeyeni. Gerçek gören kalptir. Kalp onu tanıdığında her şeyde Allah'ı görür.